9. günde EBOB EKOK konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. 50 günlük TYT matematik kampımızda geldik 9. güne. Ara vermeksizin, durmaksızın video çekmeye devam ediyoruz. Şimdi EBOB EKOK konusu nedir? Çoğu öğrenci biliyor. Aslında konuyu biliyoruz ama net anlamda hani EBOB nedir, EKOK nedir? Hocam tamam, bölme bölünebilme konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ancak EBOB EKOK konusunda net bir bilgiye de sahip değiliz. Bugün hem bu karışıklığı önlemek hem de konuyu öğrenmek amacıyla güzel bir şekilde konumuzu işleyeceğiz. Şimdi bahsedelim. Tam öğrenci mantığıyla arkadaşlar, öğrenci kafasıyla anlatacağım. Yani en basit indirgeyerek, ne gerek var matematiği zorlaştırıp anlatmaya, doğru mu? EBOB dediğimiz ifade arkadaşlar en büyük ortak bölen anlamına da gelir. EBOB neymiş? En büyük ortak bölen. En az biri sıfırdan farklı olan. Bu tanımı okuyayım arkadaşlar. Hani hocam işte PDF'de bunu yazdınız, hiç buraya değinmediniz gibisinden olmasın. Buraya okuyayım, sonra kendi bildiğimiz basit mantıkla anlatalım. En az biri sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların en büyük ortak böleni, kısaca EBOB'u denir. Tamam mı? Şuradaki ifademiz önemliymiş o zaman. Geldim. A ve B sayıların EBOB'u arkadaşlar çeşitli biçimlerde gösterilebilir. Tabii öncelikle şu şekilde gösterilir. Ya bu şekilde gösterilir arkadaşlar ya da bu şekilde. Yani ÖSYM'de ikisini de görebilirsiniz. İkisi de doğru bir gösterimdir. İki veya daha fazla sayının EBOB'u bulunurken sayılar asal çarpanlarına ayrılarak yazılır. Tabanı aynı olan asal çarpanlardan üstü küçük olanların çarpımı bu sayıların EBOB'una eşittir. Şimdi burada ne diyorsun? Bu ne kadar karışık bir ifade, doğru mu? Şimdi ben çok basit bir şekilde örnek vererek anlatacağım. Hocam bu mu diyeceksiniz? Ben de size bu diyeceğim. Sonra EKOK'a geçeceğiz. Böyle olacak. İki tane sayı alalım arkadaşlar. Güzel sayılar olsun. 18 alalım. Neden ders videolarında 18 alıyorum arkadaşlar? Bundan da bahsedeyim. 18 benim forma numaramdır. Futbol geçmişimiz de var. Orada 18 numarayı giydiğim için hani bir nevi favori sayım da diyebilirim. O yüzden 18 sayısını sürekli kullanırım. Şimdi 18'in çarpanları nedir arkadaşlar? Şimdi 6'ya 3 diyebilirsin, 9'a 2 diyebilirsin ama ben asal çarpan istiyorum. Yani asal ne demek? Hani 6'ya 3 doğru. Ancak 6 bir asal mı? Hayır. O zaman asallaştıracak olursak 2 çarpı 3 çarpı 3 desek ne olur? 3 kere 2 6 9. Daha doğrusu 3 kere 3 9, 9 kere 2 18. Hocam 18 elde ettik. 24'ü de aynı biçimde yaz. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 dersin. Doğru mu? Evet, 8 kere 3 24. Şimdi EBOB neydi arkadaşlar? En büyük ortak bölen. Şimdi ben 18 ve 24 sayısını inceleyeceğim. Hemen kalemimin rengini değiştirdim. Şöyle yapalım. Baktım şimdi 18'de 2 bölenim var mı? Var. 24'te 2 bölenim var mı? Var. 18'de 3 bölenim var mı? Var. 24'te 3 bölenim var mı? Var. Şimdi geliyorum. 18'de bir tane daha 3'üm var. 24'te 3'üm var mı? Hayır, o zaman bunları alamam. Geçtim. 24'te 2'm var. Ancak hocam 18'de daha 2 kalmadı. O zaman buna da bakamayız. Yani alabileceğimiz en büyük 2 tane ortak kat varmış. 2 ile 3. Bunları çarparsanız nedir arkadaşlar? 6. İşte gösterimini yapacak olursak şu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. EBOB sayılarımız neydi? 18'e 24. Küçükten büyüğe doğru yazalım. 18'e 24. Burası nedir? 6. Veyahut da direkt şöyle de yazabilirsiniz arkadaşlar. 18, 24, EBOB eşittir 6. Zaten üniversite sınavında sorularda size hangisini yazacağımızı göstermiyorlar. Buna da alışkın olun. Gözünüz alışsın. Aşina olasınız maksat. Tamam, bu şekilde. Hocam EBOB bu mu? Bu. Örnek veriyorum. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. Tam böyle net anlamda oturtalım. Bir sayımız olsun arkadaşlar 9. Diğer olsun 15. Şimdi 9 neyden oluşur? Asal çarpan bakımından düşünecek olursak 3'e 3. 15 neyden oluşur? 5'e 3. Şimdi en büyük ortak bölen. Baktım 3 var. 3 var. 3 işaretlemedik doğrusu. 5 işaretledik. 3 var. Şimdi sağlar mı? Sağlar hocam. Diğerlerinde şimdi burada 9'da 3 var da. Hocam 15'in içinde 3 bir tane. O zaman olmaz. Hocam 15'te 5 var. Ancak 9'da 5 yok. O zaman bu da olmaz. Kısaca ne deriz? 9 ile 15'in arkadaşlar. Şunu şöyle küçük yazayım. EBOB'u kaçtır? 3. Tamam.
Bu kadar mı? Evet. Şimdi gelelim en küçük ortak kat EKOK. EKOK'u da yine aynı şekilde önce tanımını okuyacağız. Ondan sonra kendi bildiğimiz mantıktan yapacağız. EKOK en küçük ortak kat demekmiş. En az biri sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak katlarının en küçüğü. Bak burada ne diyelim? Ortak bölenlerinin en büyüğü değil. Burada ortak kat. Kat ne demek arkadaşlar? Mesela 18'in katı nedir? 18, 36. Ondan sonra 54, 72 ne yaptın işte? 18 1 ile, 2 ile, 3 ile, 4'ten çarptın yani katını buldun. Tamam. Ne dedi? En az iki tane sayı olacak ve bu sayılardan en az biri sıfırdan farklı iki veya daha fazla tam sayının pozitif ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların en küçük ortak katı denir. Kısaca matematikte bu ifadeye de EKOK deniyor. Tamam. A, B sayıların EKOK arkadaşlar. Normalde burada EBOB yazıyordu. Yine aynı biçim. EBOB gösterdiğimiz yere EKOK yazacağız. Yani matematiksel gösterim aynı. Şimdi şurayı hiç okumuyorum. Burayı arkadaşlar siz kendiniz okursunuz. Biz bunu okumak yerine güzel bir örnekle bunu netleştirelim. Şimdi sayılarımız nerede? 18 ve 24'tü. Yine 18 ve 24'ten gidelim. 18 var. 18 var. 24 var. Şimdi arkadaşlar EKOK bulurken şunu sakın yapmayın. İşte 18 hocam 36, 20, 18, 36, 54, 72, 90. Bu şekilde gidersen basit sayılarda bulursun. 18 ile 24'te bulursun. Ancak biz bunu daha basitleştireceğiz. Şimdi 18'in çarpanları neydi? Hocam daha demin bulduk. 2, 3, 3'tü. 24'ün çarpanları 2, 2, 2, 3'tü. Doğru mu? Evet. Şimdi en küçük ortak kat ne demek? İkisinde de bir tane sayı her ikisinde de ortak olacak. Mesela 24'ün farz edelim ki 7. katıyla 18'in farz edelim 9. katı eş olacak. Yani ikisi aynı sonucu verecek. Tamam, o zaman o da en küçük ortak kat olmuş oldu. <coughs> Şimdi buna yönelik düşünecek olursak şu şekilde gitmeniz gerek. Arkadaşlar 18'i mi almak isterseniz 24'ü mü? Hiç fark etmez. Ben dedim ki 18'den yola çıkayım. Şimdi 18'de bir tane 2 var mı? Var. Tamam. O zaman sağ taraftaki bir tane 2'yi karaladım. Şimdi 18'de bir tane 3 var mı? Var. Tamamdır. 18'de baktım bir tane daha mı 3 var? Evet. Şimdi durdum. Dedim ki yan tarafta bir tane 3'ü karaladım. Neden? Çünkü 18'de vardı şurada. O işte götürdüm. Şimdi benim 24'ümün içinde 2 tane 4'üm var. Doğru mu? Ekstradan. Evet. 18'de 2 tane 4 var mı? Yok. O zaman gittim. Ben buraya 2 tane daha çarpan ekledim. Tamam mı? Tamam dediğiniz diğer gibi. Şimdi arkadaşlar buradaki ifadeleri çarpalım. Bakın ne gelecek? 2 çarpı 2, 4, 4 kere 2, 8. 8 kere 3, 24. 24 çarpı 3, 72 mi geldi? Evet. Hocam o zaman bu 72 bulduğumuz 72 neye yarıyor? Arkadaşlar bu işte ekokunuzdur. Yani şöyle de yazabiliriz. Ekok 18 ile 24 neye eşitmiş? 72. Ya da 18 ile 24 sayısının ekoku kaçtır? 72. Hocam bu kadar basit mi? Basit. Bu istediğiniz bütün sayılarda da hani böyle sayılar daha büyüktür. Farz edelim 37 ile 18. Hani neyle karşılaşacaklar? En küçük ortak katlarını bunu bulmak istediğin zaman şu bahsettiğim yöntemi yapabilirsin. Tamam mı? Hocam farz edelim ben 24'ten yola çıktım. Orada sağlarımı bak hemen kontrol edelim. 18 neydi? 2 çarpı 3 çarpı 3. 24 neydi? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Doğru mu? Şimdi sen ne yaptın? 24'ten mi gittin? Gidelim. 24'te bir tane 2 var mı? Var. 18'de var mı? Var. 24'te bir tane 3 var mı? Var. 18'de bir tane 3 var mı? Var. Şimdi geldim. 18'de ekstradan ne varmış? 3 hocam. O zaman buraya ne yaptın? Ekstradan 3 ekledin. Şu an 18'in bütün ortak çarp, bütün ne diyelim? Bütün bölenlerini elde ettik mi? Evet hocam. O zaman şimdi sağ tarafı çarp. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 3 kere 3 9, 8 çarpı 9 yine nedir? 72. Bu kadar mı? Bu kadar. Şu an konuyu öğrendiğini düşünüyorum. Geldim. Arkadaşlar EBOB ve EKOK özellikleri. Bu önemli. Neden önemli? Arkadaşlar burada AYT matematikte biliyorsunuz temel kavramlar sorusu geliyor. İlk 10 soru AYT'de temel kavramlarla ilgili TYT'de gördüğünüz konuların biraz daha zor versiyonları ya da daha basit versiyonları da olabiliyor. O sınavına göre değişiyor. Bu kuralları ama AYT'de daha çok kullanacaksınız. O yüzden ne diyelim? AYT için önemli diyelim. Burayı dikkatle dinlemeniz lazım.
Şimdi EKOK ve EBOB'un özellikleri neymiş? AB sayma sayıları. Ne diyelim? A, B, B sayma sayılarının çarpımı bu sayıların EBOB ile EKOK'un çarpımına eşittir. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar bunu yine basit mantıkla yapalım. Bizim favori sayılarımız neydi? 18 ile 24. Şimdi adamın dediğine göre şöyle olması lazım. Önce 18 ile 24'ün EBOB'unu bulalım. Tamam mı? Birinci özelliğin ispatına geçelim. 18 sayım vardı. 18'im vardı. 24 vardı. 18 neydi? 2 çarpı 3 çarpı 3'tü. 24 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3'tü. Şimdi öncelikle EBOB bulalım isterseniz. Şöyle yapalım. 18. Kırmızıyla devam edelim. Göze hitap etsin. 18 ile 24'ün önce EBOB'unu bulalım. Tamam mı? Sonra alta geçip EKOK'unu bulalım. 18, 24 EKOK. Yukarıda bulmuştuk. EBOB neydi arkadaşlar? En büyük ortak bölenleri 18 ile 24'ün en büyük ortak böleni nedir? 6. Doğru mu? EKOK neydi? 72. Doğru bulduk değil mi? 18 ile 18'in EBOB'u neydi? Bakalım. En büyük ortak böleni 6. Doğru. En küçük ortak katı da kaç? 72. Tamamdır. Şimdi adam bize diyor ki bakın hemen kontrol edelim. Adam ne demiş? Diyor ki A ile B'nin çarpımı. Yani bizim buradaki A ile B'miz nedir? A mesela 18 olsun, B 24 olsun. Değiştirebilirsiniz. 18 ile 24'ün çarpımı. Neymiş? EBOB'u. EBOB'unu bulduk. EBOB kaçtı? 6. EBOB ile EKOK'un çarpımıymış. Yani 6 çarpı 72. Burada eşitlik var mı? Kontrol edeceğiz. Burada gidip de arkadaşlar burayı kendi içinde, burayı kendi içinde çarpmayın. Aman ha, öyle bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi burada 6'yı 6'ya böldüm. Kaç? 1. Burada da 18'i 6'ya böldüm. Kaç? 3. 3 çarpı 24 kaç? 72. Sağ tarafta 1 çarpı 72 kaç? 72. Bak özellik sağlandı mı? Sağlandı. O zaman birinci özelliğimiz tamamdır. Geldim 2'ye. 2'de ne diyormuş? Hemen kontrol edelim. Şöyle yapalım. AB aralarında asal. Bak çok önemli. Aralarında asal ne demek arkadaşlar? Hocam 1 ve kendisi dışında herhangi bir ortak böleni yok. Herhangi bir ortak böleni yok. Bir dışında, hatta kendisini geçelim. Bir dışında herhangi bir ortak böleni olmayan iki sayı aralarında asaldır. Demiş ki aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir. Yani en büyük ortak böleni 1'dir. EKOK'u da bu iki sayının direkt çarpımıdır. Şimdi biz 18 24 alamayız. Neden? 18 24 aralarında asal değil. Ortak bölenleri var. 2 var, 3 var, 6 var. Doğru mu? O zaman farklı bir şey almamız lazım. Ne alabiliriz mesela arkadaşlar? 9 olsun. 9'a kaç olabilir? 5. Şimdi 9 5 aralarında asal mı? Evet. Neden? Hocam bu 3'e bölünüyor. Bu 5'e bölünüyor ya da 1'e bölünüyor. İkisinin sadece ortak böleni ne? 1. Biz diyoruz zaten 1 dışında herhangi bir ortak böleni yoksa aralarında asal. Hocam 1 dışında herhangi bir ortak böleni olmadığı için bu iki sayı nedir? Aralarında asaldır. Doğru mu? Evet. Aralarında asaldır. Şimdi aralarında asal sayıların EBOB'u nedir arkadaşlar? Şimdi bunlar en büyük ortak böleni ne? Hocam en büyük ortak böleni. Önce 5 yazalım. En büyük ortak böleni otomatik zaten nedir? 1'dir. Çünkü niye? Başka ortak böleni yok ki. Başka ortak böleni yok yani. Yani yapabileceğimiz başka bir şey yok. En küçük ortak katı da nedir? 45'tir. Bu nereden geliyor bunu göstereyim hemen. EKOK diyelim 45. Şöyle kötü yazdım biraz, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız ben size ne diyordum? 5'te 9 yazdım. Doğru mu? Evet. Şimdi 5'ten 9'a yazdım. 5'i kendi içinde çarpandan ayıracağım da 5 zaten olduğu gibi 5 için. Hani 5 olduğu için zaten 5 direkt asal direkt yazdım. 9 asal mı şu anda? Hayır. Asal çarpandan ayıralım. Nedir? 3 çarpı 3. Herhangi birini seçin. Hangisini seçelim? 5'i seçelim. Tamam mı? Şimdi sağ tarafa geldim. Hani diyorum ki yandaki bölenleri bitirmem lazım. Şimdi sağ tarafta 3 var. 5'te 3 var mı? Hayır, o zaman bir tane 3 ekledim. Geldim hocam bir tane daha 3'üm var. O zaman ne yapmam lazım? Bir tane daha 3 çarpan eklemem lazım. Şu an sağdaki diğer sayının bütün bölenlerini kullandım. Evet, o zaman şu an ekoku bulmuş olmam lazım. 5 kere 3 15, 15 çarpı 3 45 bakın. 45 elde ettik. Tamam. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi geldim. A B pozitif tam sayılarından biri diğerinin tam katı ise EBOB bu sayılardan küçük olana, EKOK ise büyük olan eşittir. Çok basit bir mantık. 3'ü de siyahla ispatlayalım güzelce. Ben de şu ya arkadaşlar. Şimdi kuralı veririm. Kuralı verdikten sonra arkadaşlar bu böyledir işte. Tamam, bunu geçtik, hemen soru çözümü çok saçma. Neden? Şimdi benim bu kuralı okumamdan ya da söylememden veyahut da anlatmamdan ziyade örnekle göstermem senin kafanda daha kalıcı olacaktır. İleride matematikle ilgili hani mühendislik yazarsınız ya da matematik öğretmeninin kendisini okursanız siz de konu çalıştığınız zaman ya da teorem çalıştığınız zaman bu şekilde örnek vererek yapın. Uygulamaya geçtiğiniz için daha akılda kalıcı olur, daha sağlam öğrenirsiniz. Mesela 18 24 olur mu olmaz. Neden? Biri diğerinin tam katı. O zaman 18 36 alabiliriz ya da 12 24 alabiliriz. Doğru mu? Neden 12 24'ün tam katı? Daha doğrusu 24 12'nin tam katı. Şimdi ne diyordu? Adam diyordu ki EBOB 12 ile 24 aralarında tam katı ilişkisi olduğunda küçüğüne eşittir. Baktım 12'ye 24 yazdım. Doğru. Neden en büyük ortak böleni kaçtır? 12. Sağladı. Ekok'a geçtim. Zaten en küçük ortak katı nedir? Hocam 12 deme. Neden 12 diyemezsin? Çünkü 12'nin en küçük katı 24'tür ancak 24'ün daha doğrusu 12'nin en küçük katı ortak katı 24 olmalı. 24'ün de en küçük ortak katı 24 olmalı. Bu cümle çok saçma oldu. Şimdi neden 12 olmaz onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 24'ü siz neyle çarparsanız 12 olur? 1 bölü 2 ile. Ama şimdi biz ortak kat aldığımızda şöyle düşün. Siz mesela 8'in katlarını say dediğimde bana şey mi diyorsunuz? Hocam 8, 4, ondan sonra bir daha 2'ye bölelim 2. Hayır öyle değil. Neden? 8, 16, 24, 32, 48, 32'den sonra 40, 48. Bunu aslında nasıl yapıyorsun? Şu şekilde bir çarpım tablosu. 8 kere 1, 8 kere 2, 8 kere 3. O yüzden 24'te en düşük neyden başlarsınız? 24 çarpı 1'den 24. O yüzden ne diyelim? O yüzden en küçük ortak kat kaç olmalı? 24, tamam. Umarım anlaşılır olmuştur. Biraz telaffuzda sıkıntı yaşadık. Konuşamadık da güzel anlattığımı düşünüyorum. Şimdi gelelim. Bunlar nedir hocam? Bunlar neymiş? Bunlar arkadaşlar şimdi EBOB EKOK sorularında ne yapmanız gerekiyor? Ya da TYT denemesinde soru çözüyorsunuz. Şimdi biz EBOB EKOK'u biliyoruz. Konuyu öğrendik. TYT denemesinde geliyor. Konuyu tanımıyoruz. Konuyu tanımadığımız için çözemiyoruz. Ama aslında konu EBOB EKOK sorusu. Sen EBOB EKOK konusunda da iyisin. Soruyu tanısan çözeceksin. O yüzden soruyu tanımak da konuyu öğrenmek kadar mühim bir şey. Şimdi dedim ki mesela soruda geldi. Adam dedi ki bir bütüne eş büyüklükte en büyük parçalara ayıracağız. Şöyle diyelim elimizde bir tane ne diyelim? Ahmet, Ayşe ve Ali'nin babasının bir tarlası var. Bu tarla dikdörtgen biçiminde arkadaşlar. Burası 18 olsun. Burası 12 olsun. Dikdörtgen biçiminde tarlayı arkadaşlar eş sayıda kare ne diyelim fidan dönümlerine ayıracaklar. Buna göre elde edebilecekleri en büyük elde edecekleri en çok fidan dönüm sayısı kaçtır? Mesela bu gibi olabilir. Ya da eş büyüklükte parçaları ayırarak örnek veriyorum 18 ile 12'lik bir tarlası var bu adamın. Toplam kaç metrekare olur? 18 çarpı 12 180, 216. 216 metrekarelik bir tarla dönümü var. Bayağı da zengin adam maşallah. Bu adam diyor ki ben çocuklarıma 3 tane çocuğum var. Her birine eş kenar. Yani ne diyelim işte tarlanın bir kenarıyla diğer kenarın uzunluğu eşit olacak. Yani kare olacak şekilde ayırma yapmak istiyorum. İşte bu EBOB sorusuna giriyor ya da EKOK sorusuna. Duruma göre değişecek. Ne diyelim biz şimdi okuyalım tanımda. Bir bütün eş büyüklükte en büyük parçalara ayırarak en az sayıda parça edinmek isteniyor. Ne yapıyorsun? Bak bütünde en az parçayı nasıl elde edersin? En büyük ortak böleni bulursun. Her ikisini de en büyük ortak bölene böldüğün için otomatik olarak en az elde etmiş olursun. Geldim. En az sayıda küçük parçaları birleştirerek büyük bir parça elde edeceksin. Arkadaşım küçük parçaları birleştiriyorsun. Ve örnek veriyorum birleşiminde ben sana diyorum ki burası kare olacak, burası kare olacak, bu kenar kare olacak. Yani aslında kare kenar olmayacaktır. Şu şekilde diyelim. Kenarlar birbirine eşit olacak ve tarla ya da işte kutu, dönüm, arsa, yol, bahçe ne dersin işte orada soruda süsleyecekler. Kenarları birbirine eşit olmasını istiyorum. İşte burada da EKOK kullanman gerekiyor. Tamam mı? Periyodik problemlerde de bu periyodik problemler ne? Adam diyor ki işte bir fabrikada Ali ile Ayşe çalışıyor. Ayşe işte şu kadar saatte bu kadar gömlek yapıyor. Ali bu kadar saatte bu kadar gömlek yapıyor. Veyahut da diğer şey işte matematik ve fen dersleri matematik işte haftanın 4. gününe, fen dersleri haftanın 6. gününe denk geliyor. Buna göre bir öğrencinin ayın hangi ilk gününde hem matematik hem de fen dersi hangi gün içinde olur gibisinden. Veyahut da diyor ki işte ne diyelim? Bir sürü soru formatı var da işte süsleyebiliriz aklımıza gelebileceği şekilde. Ha bir öğrenci bir gün babasından 60 lira alıyor. Diğer öğrenci 40 lira alıyor. Buna göre bu iki tane öğrencinin hangi gün aynı sayıda parası olması olmaz. Saçma olur. Bunu daha farklı düşünmemiz lazım. Ha şöyle de düşünebiliriz. Yok ama ikisi ortak olacak. Tamam yeter arkadaşlar. Bu kadar örnek yeterlidir. Fazla da abartmaya gerek yok. Abartırsak. Bunda güzel sorular şöyle oluyor arkadaşlar. Yuvarlak bir daire veriyor. Dairesel pist zaten güzel oluyor. Dairesel pistte koşucu veriyor. Koşucunun hızları var. Tamam mı? Genelde hızlar 6, 12 ve biraz işi zorlaştırmak adına 18 veriyor.
18 veriyorlar. Böyle olduğu zaman işte diyorlar ki mesela bu 3 tane koşucunun ilk başta demeyelim de hangi ilk zamanda aynı yerde ya da işte belli bir tane yer işaretliyor. Bu işaretlediği yerin metre cinsinden uzunluğu 6, 12 ve 18'e ortak bölünen bir uzunluk oluyor. Ya da ortak katı olan bir uzunluk oluyor. İşte burada hani ilk karşılaşabilecekleri yer ya da işte ilk karşılaşma anlarındaki uzaklıkları, başlangıç ne diyelim noktasındaki uzaklığı gibi soruların hepsi EBOB EKOK sorular. Bayağı bir EBOB EKOK sorusunun inceliğini verdim. Şimdi yeterince konu anlatımında biraz Türkçe konusunda, konuşma konusunda sıkıntı yaşadığım için matematik konusuna geçelim. Yani soru çözüm noktasına gelelim. Şimdi konu pekiştirme soruları var. Önce basit bir tane soru çözelim ki arkadaşlar konu sizde de otursun. Ben de biraz içim rahat etsin. Hani benim de içim rahat etsin. Direkt zor soru getirirsem siz de ne dersiniz? Ya bu hoca ya konuyu anlatamıyor ya da konu cidden çok zor. Bir ön yargıya girersiniz. Bu da hoş bir durum değil. Şimdi arkadaşlar bizim bir A sayımız varmış. Bir de B sayımız varmış. Bizden EKOK ile EBOB'unun oranını istiyor. Şimdi EKOK neydi? En büyük ortak kat. Daha doğrusu en küçük ortak kat. EBOB en büyük ortak bölen. EBOB'tan yana gitmek daha basit. Neden? Her ikisinin ortak olan. Baktım B'de 2 tane 2 var. A'dan 2'den 3 tane var. O zaman her ikisinde de sonuç olarak 2'den 2 tane yok mu? Evet. O zaman 2 üzeri 2 alırım. Hocam A'da 1 tane 3 var. B'de 2 tane 3 var. O zaman sonuç olarak her ikisinde 1 tane 3 var. Doğru mu? Evet. Hocam A'da 1 tane 5 var. B'de 2 tane 5 var. Beni ilgilendirmez. Sonuç olarak 1 tane 5'leri var. Hocam A'da 7 var. B'de 7 yok kardeşim. Ne yapabiliriz ki? O zaman almıyoruz onu. O zaman biz burada ne bulduk? EBOB'unu. EBOB dediğimiz ifadesi kaçmış arkadaşlar? Şöyle yazalım. EBOB A ile B'nin sonucu 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5. Sakın ola sınavda bunu çarpmakla uğraşmayın. Zaten sadeleştirme yapacaksınız. Şimdi ekok alacağız arkadaşlar. Birini sildim. Hangisini seçelim? A'yı seçelim. Tamam mı? Seçtik. Şimdi A'yı seçtikten sonra B'ye geliyoruz. Hocam B'de 2 üzeri 2 yani 2'den 2 tane var. Ben diyorum ki A'da zaten 2'den 3 tane var. Bende fazla var yani. İstiyorsa B'yi ben vereyim. İsterse B, ben B'ye bir tane daha 2 vereyim. Hani A burada ne diyor? Ben zenginim zaten. Yani ben burada B'ye muhtaç değilim. B'de diyor ki A diyor sende 3'ten bir tane var. Benden 2 tane var. E diyor. Şimdi burada bir tane 3'ü nereden bulacaksın? A tıpış tıpış ne yapmalı? B'den bir tane 3 almalı ki eşit olsunlar. Hocam A'da bir tane 5 var. Doğru ama B'de 2 tane var. B var. B'de daha doğrusu 2 tane 5 var. O zaman B yine burada ne yaptı? A'ya zenginliğini gösterdi. Hocam B'de 7 yok. Bizi ilgilendirmez. Ben şu an B'nin tüm bölenlerini götürdüm mü? Bak bölen kaldı mı? Hayır. O zaman otomatik neyi buldum? Ekok'u. Ekok'u yazalım. Ekok A, B kaçtır arkadaşlar? Güzelce yazalım ama. 2'nin küpü çarpı 3'ten bir tane burada vardı. Bir tane de burada. 3'ün karesi çarpı 5'ten bir tane burada vardı. Bir tane de burada. 5'in karesi çarpı 7. Tamam. Önce ekok demiş arkadaşlar. Şunu olduğu gibi alıyorum. Bir daha yazmayalım. Yazmak zorundaymışız. Çok güzel. Bunu öğrenmemiz çok güzel oldu. O zaman ekok dedi yukarıdaki. Yukarıdaki ifadeyi şöyle yazalım. 2'nin neydi? Küpü çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in karesi çarpı 7 bölü. EBOB neydi? 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5. Şimdi sadeleştirme yapalım. Biraz yavaş konuşayım. Yoruldum arkadaşlar. Şimdi burada hocam 3 tane 2 vardı. Altta 2 tane 2'si gitti. Yukarıda 1 tane 2 kaldı. Hocam yukarıda 2 tane 3 vardı. Altta 1 tane 3 gitti. Yukarıda 1 tane 3 kaldı. Hocam altta 1 tane 5 vardı. Yukarıda 2 tane 5 vardı. 2 tane 5'ten bir tanesi gitti. 1 tane 5 kaldı. 1 de 7'miz kaldı. Bu gibi çarpmalarda hemen 10 yapmaya özen gösterin. 5 kere 2 kaçtır? 10. 7 kere 3 kaçtır? 21. 21 çarpı 10 ne demek? Bunun sıfırını al. 21'in sonuna götür demek. O da 210. Yani cevap Edirne, tamam. Geldim şimdi bir diğer soruya. Hemen şuraları silelim izninizle. Soruya geçelim. Bu soruda ne demiş? Şimdi bize demiş ki arkadaşlar bir tane A sayımız var. Bir tane de B sayımız var. EBOB'unu istiyor. Tamam, EBOB'unu rahat bir şekilde bulacağız. Şimdi arkadaşlar bu gibi sorularda zor bir soruya benziyor. Nasıl yapabiliriz? Bunu çözmeyelim arkadaşlar. Geçelim. Şaka yapıyorum bu arada. Ama güzel bir soru. Güzel bir mantıklı düşünmemiz gerek. Şimdi bakın EBOB EKOK bulurken yukarıda ne yaptık? Bak çarpım var. Doğru mu? Burada ne var? Toplam. Peki ben toplama istiyor muyum? Hayır. Neden? EBOB EKOK bulmada ben her zaman çarpımlardan yola gittim. Doğru mu? Mesela 18 ile 24'ün EBOB'unu bulurken gittim bunu asal çarpanlarına ayırdım. Bunu da asal. Yani bir çarpım vardı. O zaman ben diyorum ki buradaki artı benim işimi görür mü? Hayır. Ne yapmam lazım? Bir şekilde çarpıma geçmem lazım. O zaman geçelim bak. A parantezi zaten A olduğu gibi yazdım. Şimdi 8 üzeri 7 var. 8 üzeri 8 var. Bunu ne parantezine alırsınız arkadaşlar? Hocam 8 üzeri 7. Bitti.
8 üzeri 7 parantezini alırsak buradan 1 kalır. Doğru mu? Arada neydi vardı? Artı vardı. 8 üzeri 8 olması için ne olmalı? Bir tane 8. Bak ne oldu? 8 üzeri 7. Doğru mudur? 8 üzeri 7 çarpı 1 8 üzeri 7. 8 üzeri 7 çarpı bir tane daha 8 ne demek? Hocam üstler aynıysa daha doğrusu tabanlar aynıysa üstleri topla demek değil mi? Evet. Bu da 8 üzeri 8 yapar. Yani eşitledik mi? Eşitledik. O zaman bunu siliyorum. Aynı mantıkla B'yi de sen bana bul. B nedir hocam? Küçükten başlaması tabii. 9 üzeri 7 parantezini alırsın. Hocam burada ne var? 9. 9 olması için bir tane 9 eklesen yeter. Ne oldu? 9 üzeri 8 oldu. Yani 7 tane 9 buradaydı. Bir tane de buradan geldi 8. Arada ne işlem var? Aman unutma. Eksi. Hocam burada zaten 9 üzeri 7 var. Burada da var. O zaman buraya 1 yazarız. Tamam. Geldim A'yı düzenlersem arkadaşlar buradan ne geldi? 8 üzeri 7 çarpı 9. B'yi düzenlersem ne geldi? 9 üzeri 7 çarpı 8. Bak çok güzel bir soru. Şimdi A'yı bulduk, B'yi bulduk. Çarpım durumunda, çarpım durumunda. Şimdi bizden ne istiyor? EBOB. EBOB'da ortak bölen arayacağız. Şimdi bak şöyle düşün. A'da 8 tane. A'da doğrusu 7 tane 8 var. B'de 1 tane var. Sonuç olarak her ikisinden 1 tane var. Her ikisinde bir tane 8 var. Doğru mu? Evet. Aynı şekilde bak. A'da 1 tane 9 var. B'de 7 tane. Beni ilgilendirmez. Sonuç olarak her ikisinde bir tane 9 var mı? Evet. İşte bu nedir? EBOB'dur. 9 çarpı 8 nedir? 72. Cevabı işaretleyip geçtik. EBOB bulurken arkadaşlar çarpım olmasına dikkat edin. Bak EBOB'da ya da EKOK'ta bizim 4 işlemimiz ne diyelim? 4 işlem çarpma olmalıdır. Tamam. 4 işlem çarpma. Aman ha, bölme de olabilir. Çarpma olmalıdır ama genellikle çarpma olmasını tercih ediyoruz. Tamam mı? Bölme olursa işin içine biraz daha farklı şeyler girer. Güzel olur da aslında. Ama üniversite sınavında o kadar zorlamıyorlar. Tamam. Hani bu ne demek yani? İşte eksi gördün, artı gördün. Direkt EBOB bulamazsın. Tamam mı? Aman ha. Bulmaya çalışmaya yanarız. Aşağıda A ve B doğal sayıların arkadaşlar asal bölen algoritması verilmiştir. Şimdi ben size EBOB EKOK gösterdim. Hocam bundan bahsetmedik. Nasıl bulacağız? Bunun mantığını çok güzel anlatacağım bak. Bir elde ettin ya. İpucun birden bir gördüğün yerde başla. Bir senin için kurtarıcı. Şimdi sen bir h sayın var. H'ı 5'e böldüğün zaman bir elde etmesi için kaç olmalı? 5. Ha, ilk sayıyı buldun ya. Ya da şöyle yapabilirsin. Bak taktik şudur. Buradaki sayıyla buradaki sayıyı çarp. Çapraz çarpacaksın. Tamam mı? Çapraz çarparsak bak ne geldi? 5. Hocam çapraz çarptık 15. Çapraz çarptık 30. Çapraz çarptık 60. Çapraz çarptık 120. Aha B'yi bulduk. B kaçmış? 120. Bu mantık mı? Bu mantık. Şimdi aynısı için A, yani A için aynısını yapacağız. Burada 1 var. Şimdi biraz uzak kaldığı için bunu maviyle yapalım. Karışmasın. 1 var. 1'ler neyi çarptık? 5. Hocam 5'ler neyi çarpmam lazım? 5'i 25. 25'ler neyi çarptım? 3'ü 75. Doğru mu? Evet. 75 çok yüksek bir sayı değil midir ya? 75. Olmaması lazım. Bir dakika arkadaşlar. Burada 3 defa aynı. O zaman şöyle düşüneceğiz. Bakın. 5 kere 5 nedir arkadaşlar? 25. Şimdi E sayım 25'ti. Burası da 25. Burası da 25. Şu bahsettiğim bu aslında çarpım durumunu nasıl yaptık biliyor musunuz? Onu güzel bir detayını bahsedeyim. Bu kısa yolu kullanmanız için buradaki sayıların farklı olması lazım. Yani farklı sayı gördükçe yan tarafa geçip çarpım yapabilirsin. Bak E burada ne var? Dikkat et. E var, E var, E var. Şimdi önce K'dan E'ye farklı bir sayıya mı geçtim? Evet. O zaman taktik işe yarar. Ne yaptık? 5 kere 5'ten 25. Burası da 25. Burası da 25. O zaman şimdi E'den C'ye geçtik. Hocam ne var? Farklı sayı. Farklı sayısı dediğim taktik. 25 çarpı 2 nedir? 50. Hocam C'den A'ya geçmiş. Farklı sayı o zaman dediğim taktik 50 çarpı 2'den 120. Tamam. Bu güzel mantık. Bunu yazalım. Not diyelim. Bir şeyin kısa yolu varsa karıştırılacak bir yeri de vardır arkadaşlar. Kısa yol için. Kısa yolu zaten anladınız. Anlatmaya gerek yok isim olarak. Kısa yol için ne diyelim? Farklı sayılara geçiş önemli. Tamam. Farklı sayılara geçiş önemli. Orada çok güzel bir hata yapacaktık. Az daha. O da bayağı bir soruyu yıpratırdı, uzatırdı. Soruyu çözemezdik, vakit kaybederdik. O zaman buradan bizim A sayımız kaç oldu arkadaşlar? Şurası bu arada 50 çarpı 2'den 100 olmalı. 100 yazacakmışım da 120 yazmışım sanırsam. A dediğimiz ifade kaç geldi arkadaşlar? 100. Şimdi EKOK'unu rahat buluruz arkadaşlar. Neden? 120 ya. 100 ya. Biz bunları şu şekilde düşünelim. Şimdilik bu sıfırları görmeyin. Sıfırları görmezsek ne olur?
12'ye 10 olur. Doğru mu? Evet, o şekilde düşünelim. Mesela ekok. Ekok dediğin en küçük ortak kat. 12 ile 10'un en küçük ortak katı ne olmalı? 10 olduğu için son her türlü 0 olacak. 12'yi neyle çarparsanız sonu 0 elde edersiniz. Hocam en basit 5 ile. 12 çarpı 5 kaçtır? 60. 10 çarpı 6 nedir? 60. O zaman ekok dediğimiz ifade kaç olur? 60. Biz bir tane 0 silmiştik. Doğru mu yeşili? O zaman bir 0 ekledim. 600, tamam. Bu mantıkla düşünürsek çok basit olacak bak. EBOB dediği neydi? Hocam en büyük ortak bölen mi? Evet. Şimdi 120 var, 100 var. Bunların en büyük ortak böleni nedir? 12'den 10 olsa şöyle düşünürüz. 12'nin çarpanları 4'e 3'tü. Asal çarpan yapalım. 2 çarpı 2. 1'de 3 var. 12 ise 2 ile 5. İkisinin ortak olan bir sayı düşünün. Hocam sadece 2'ler var. Buraya 2 yazarsanız ancak direkt 2 yazmayalım. Neden? Çünkü buradan bir 0 silmiştik ya, o zaman bir 0 ekleyelim. Bu da nedir? 20. Arada ne işlem var? Eksi 600 eksi 20 580, tamam. Umarım basitleştirmişizdir biraz daha. Bence güzel bir mantıktı. Şimdi gelelim. A ve B pozitif tam sayılar. Arkadaşlar bu biçim gördünüz ya. Bu biçim görünce hemen ne yapacaksınız? Katsayıları oranlayacaksınız. Yani hocam A'ya ne vereceğiz? A'ya 7K, B'ye 3K, tamam. Ne yapacağız? Katsayıları oranlayacağız. Sonra hemen alta geçip işlem yapıp bitireceğiz. Gel bakalım biraz hızlanalım. Hocam A'ya ne dedik? Karşıdakinin katsayısı yani 7. Tabii 7 hani şimdi dersin ki 21'de de eşitlenebilir. 21'in herhangi bir katında da eşitlenebilir. O yüzden K yazdık, tamam mı? Bu K bunun için. B dediğim ifade nedir? Karşıdaki katsayı 3. 3 K yazdım, tamam. Tamamdır. Şimdi hocam A ve B'nin EBOB'unu bulabilir miyiz? EBOB ikisinde ortak bölen nedir? Arkadaşlar 7K dedim 7 çarpı K'dır. 3K dedim ve 3 çarpı K'dır. Her ikisinde ortak bölen neyi var? Hocam K. O zaman EBOB dediğim ifade nedir? K. Çarpı dedim. Ekok dediğim ifade herhangi birisini aldık. Hocam mesela kaç aldık? 7K'yı aldık. Doğru mu? Evet. Şimdi 7K'da bakıyorum. K sayısı var mı? Var. O zaman 3K'nın K'sını götürdüm. Bölenlerini bitirmeye çalışıyorum. O zaman buraya 3 ekledim hocam. Buradaki 3'ü de götürdüm. Burada bölen kalmadı. O zaman ne oldu? Ekok dediğimiz ifade 21K gelmiş oldu. Tamam mıdır? Tamamdır. Hocam çarparsak K çarpı 21K'da ne gelir? 21 K kare eşittir 756. Sayı böyle diksin geldiğine göre arkadaşlar karşıdaki 756 21'i tam bölecek. Emin olabilirsiniz. Yoksa soru çıkmaz. 756 bölü 21 yapalım. Burayı 4 de diyemeyiz. 4 olursa 84 olur. O zaman 3 diyelim ki 63 gelsin. Olur mu? Güzelce çıkarma yapacak olursak ne gelir? Hocam burası 6, 5'ten 3 çıktı 2. Burası nedir? 126. Şöyle düşünelim. 21'i bir sayıyla çarpacağız. Sonra 6 olacak. Burası 1. O zaman 6 ile çarpsam yeterlidir. 6 kere 1 nedir? 6. 6 çarpı 2 nedir? 12. Bu da nedir? Otomatik 126. Tamam. Ya da şöyle düşün. 20 çarpı 6 120'dir. Bir tane daha 6 ile çarptım. 6 kere 1 nedir? 6. Topladım. 126. Böyle de düşünebilirsin. Bunlar da ince basit çarpma yöntemleridir. O zaman bakın burayı 21'e böldüm 1. Ne var bir de? K kare. 756 21'e böldüm. Ne var? 36. Buradan K 6 olabilir. K eksi 6 olabilir arkadaşlar. Denklemlerde buna düşeceksiniz. AB pozitif tam sayılar olduğu için K'yı ne almalıyız? 6. Bitti mi? Hayır. Cevaplarda keşke 6 olsaydı da düşseydik ama 6 yok. Neden? Adam A ile B'nin toplamını soruyor. A dediğin ifade 7K'ydı. 7 çarpı 6'dan ne geldi? 42. Doğru mu? Evet. Artı dedim B dediğin ifade 3K'ydı. 3 çarpı 6'dan ne geldi? 18. Bu ikisinin toplamı 70 etmez tabii ki. 60 eder. Aman düşme. Geçtik diğer soruya. Tamam. Şimdi güzel. ÖSYM tipi sorular. Sergen demiş. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Sergen ismi bizde biraz üzücü. Espri yapalım. Neyse şaka yapıyorum tabii ki. Dersin dikkatini dağıtmayalım. Sergen bilyelerini 4'er 4'er, 5'er 5'er ve 6'şer 6'şer saydığında her seferinde 3 bilyesi artmaktadır. Ya tesadüf ya da soru buradan çıkacak. Sergen'in bilye sayısı 400 ile 500 arasında olduğuna göre en az kaç bilyesi vardır? Evet. Şimdi matematikte Sergen'in bilye sayısını hesaplayacağız arkadaşlar. Önemli bir şey. Espri yapmayalım yeter. Neyse. Şimdi arkadaşlar 4'er 4'er, 5'er 5'er ve 6'şer 6'şer hesaplıyorum. Şimdi mesela 4'er 4'er yaptığımızda 4n dediğim bir şey olsun. Şimdi bu n ne demek arkadaşlar? Mesela 4'erli gruplara ayırdığımda n kadar grup var. O zaman toplam bilye sayı ne olur? 4n. Bir de her seferinde 3 bilye artıyordu. O zaman 4n artı 3'tür. Ne oldu? Bu 3 bilyemin artışını da gösterdim. Şimdi dedim ki 5'er 5'er gruplarda da m kadar grup olsun. Bir de neyim vardı? Artı 3. Niye? Her seferinde 3 bilye artıyordu. 6 ile yaptığımızda da t kadar grup olsun. Toplam bilye sayısı 6 çarpı t'dir. Bir de neyim var? Artı 3'üm. Bunu şöyle düşünün. Şimdi ikişerli gruplardan 5 tane grubunuz var. Gruptaki toplam insan sayısı nedir? 5 çarpı 2. Yani ne yaptınız? Çarpma. Toplam bilye sayısı gruplarda 6 çarpı t. Tamam. Grup sayısı çarpı grup içindeki üye sayısı.
Şimdi arkadaşlar bakın her tarafta 3 var mı? Var. O zaman 3'leri çatır çatır götürelim. Götürebiliriz. Doğru mu? Çünkü her tarafta 3 var ya, her taraftan 3 istedim. Eşit işlem yaptığım için eşitliklerin bozulmaması lazım. 4n eşittir 5n, o da eşittir 6t. Doğru mu? Evet. Şimdi ben diyorum ki o zaman burada bu benim neyimi veriyordu? Bilye sayım değil miydi? Bilye sayım. Hatta bilye sayımdan her taraftan 3 götürdüğüm için bilye sayım eksi. Bilye sayısı eksi 3 dedim. Şimdi 4n 5m 6t ortak olmalı ki yani eşitse bunların bir ortak katı olmalı. Bunu nasıl bulabiliriz? Hemen hesaplayacağız. Bak 4'ü nasıl yazarsın? 2 çarpı 2. 5'i nasıl yazarsın? 5 çarpı 1. 1 yazmaya gerek yok. 5 diyelim. 6'yı nasıl yazarsın? 2 çarpı 3. Bir tanesini seç. Hangisini dersen. Hocam 5'ten yana gidelim. Gidelim abi, hiç sıkıntı yok bak. 5'ten yana gidecek olursan ne var hocam? Şimdi 5 öncelikle ikili ikili git. Tamam, benden sana tavsiye ikili ikili gitmen daha iyi. Şimdi mesela 5'ten 4'ü düşünelim. Hocam 5'te bir tane 5 var ancak 4'te 2 tane 2 var. Şimdi 5'te bir tane 2 ekledim götürdüm. Hocam 5'e bir tane daha 2 ekledim götürdüm. Şu an 5'te 4'ün ortak katını buldum mu? Buldum. Şimdi o zaman 5'ten 6'ya geçiyorum, tamam mı? Baktım 6'da 2 var mı? Var. O zaman yazmaya gerek yok. Geldim hocam 6'da ne var? 3 var. O zaman bir tane ne yaptım? 3 ekledim. Tamam. Bu güzel mantıktır. Bak sakın unutma. Gider. Şimdi burada hesaplayalım. Bak 5 kere 2 10. 2 çarpı 3 6. 6 çarpı 10'dan 60 gelir. Niye bunu 2'li 2'li hesapla dedim? Sen şöyle ayrı ayrı hesaplasan şurada diyecektin ki hocam burada 2 var. Şuraya bir tane daha 2 yazacaktın. Hayır bak neden? Bir daha 2 yazmadım. Çünkü benim zaten buradaki ifademde 2 ekledim. Tamam. 2'yi nereden ekledim? 4 ile 5'in ortak katını bulurken. Aman düşme. Tamam mı? İkili ikili yapmaya özen göster. Sağlam gidersin. Şimdi bilye sayısı 400 ile 500 arasında. O zaman 60'ın katlarını düşünelim. 60, 120, 180, 240, 300, 360, 420, 420, 420 bir de 480 var. Şurada bir ipucu olması lazım. En az kaç bilyesi var? En az dediği için 420 yazdım ilk başta. Şimdi bilye sayım arkadaşlar neydi burası? 420. 420 eşittir bilye sayısı eksi 3'tü. Doğru mu? Evet. Bu eksi 3'ü de karşıya atarsak 423 eşittir bilye sayısı gelmiş oldu. Yani A'dır. Tamam. Hadi geçelim. Şimdi uzunluğu 15 metreden az olan bir duvar. Bu da güzel bir soru. Duvarımız var arkadaşlar. Duvar ne olmalı? D diyelim. 1500'den az olmalı. 1500 metre dediği için ben santime çevirdim. Neden? Soruda santim var. Hemen bunu görünce direkt santime çevirin. Hata yaparsınız. Sakın unutmayın bak. Uzunluğu 15 metreden az olan bir duvar birer kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki sarı ve mavi renklerle aralarında hiç boşluk kalmayacak şekildeki gibi aşağıda boyanmıştır. Şekilde aşağıdaki gibi boyanmıştır. Doğru cümle bu. Buna göre sarı renkli dikdörtgenlerden en çok kaç tane vardır? Arkadaşlar buradaki ipucunuz ne biliyor musunuz? Aslında matematiksel bir ifade değil ama şuradaki ifade. Yani şurası diyelim. Kırmızıyla belirtelim. Şurada. Burada ne demek biliyor musunuz? Siz sarı sayı yani sarı tuğladan ya da duvardan ya da işte mavi duvarla sarı duvardan ortak bir kat kadar kullanmışsınız. Yani örnek veriyorum, ikisinin ortak katı sallayalım. 35 50 var. Nerede kesişirler? Öncelikle onu bulmamız lazım. 35'ten 50. Mesela şuraya 25 yapalım önce. Mesela 25 ya. <clears throat> Her ikisinin ortak katı kaç? 50. O zaman bu ne demek? <clears throat> 50 ise burası işte. Bu şu demek. Yani buraya 50 olabilir, 100 olabilir, 150 olabilir. Yani ortak kat olacak. Anladınız mı? Yani bunu bu şekilde vermesi işte soruyu çözdürdü. Ama bizim ne yapmamız gerekiyor? 35'ten 50'nin ortak katını bulmamız lazım. Şimdi 35 dedim arkadaşlar nedir? 5 çarpı 7. Güzel. 50 dedim nedir? 25 çarpı 2. O zaman şöyle yazalım. 2 çarpı 5 çarpı 5. Şimdi hangisini seçelim? Mesela alttakini seç derseniz seçelim. Daha zor gibi duruyor. Bakalım hocam yukarıda şimdi burada bir tane 5 var. Burada 5 var. Karalarım. Hocam aşağıda 7 yok. O zaman buraya ne yapmam lazım? 7. Bu gibi durumlarda her zaman 10 yapın önce. 5 kere 2 nedir? 10. Hocam 7 kere 5 nedir? 35. Buradan nedir? 350. Bu bulduğumuz neydi? Ekok. Yani en küçük ortak katlar neymiş? 350. Bize diyor ki arkadaşlar sarı renkli dikdörtgenlerden en çok kaç tane kullanmıştır? En çok istediği için ben bunların ortaklıklarını yani mesela 350 ortak katı değil mi? Bir katı 350. O zaman 350'nin böyle en büyük ortak katını alacağım ama benim bir sınırım olmalı. İşte o sınır da bu. Duvarım ne olmalıydı? 1500'den küçük. O zaman 350'yi alacağım, götüreceğim, götüreceğim ama 1500'den küçük olacak. Şimdi nedir katları? 350, 700 arkadaşlar. Direkt şöyle düşünün. Bir tane daha 350 eklesek ne olur?
1050 olur, doğru mu? Evet. 1050 350 daha ekledim, ne olur? 1400. 1400 350 eklersek duvarımız 1500'ü geçer. O zaman nedir arkadaşlar? 1400 olmalı. Tamam. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi demek ki buranın uzunluğu toplam kaç santimmiş arkadaşlar? 1400 santimmiş. Bize diyor ki sarı renkli dikdörtgenlerden kaç tane kullanılmıştır? O zaman şöyle hesaplayalım. Şimdi yukarıda 1400 santim değil mi? Evet. Ben diyorum ki 35'ten 35 santimlik sarı duvardan x tane kullanılsın. Ve bu neye eşit olmalı? 1400'e eşit olmalı. Doğru mu? Evet. O zaman bunu gelin çözelim. 35 çarpı x eşittir 1400 olmalı. Bu gibi durumlarda sakın şey yapmayın. Basit düşünün arkadaşlar. Bunu hemen gidin 5 çarpı 7 çarpı x diye. Burada 14 ver. 14 dedim. 2 çarpı 7. Şurası nedir? Kendi içinde 100 değil midir? 14 çarpı 100 1400 eder. 100'de biz nasıl yazarız? 2 çarpı 5 çarpı 5 olur. 5 kere 5 25. 50 olur. Demek ki burada bir tane daha 2 olması lazım. Yani 4 çarpı 25 de 100 yapar. Çarpandan ayırdım, daha rahat çözelim. Bak. Ne var? 5 var. Hocam 5 gitti. 7 var. 7 ne yaptık? Gittik. O zaman x eşittir 2 çarpı 2. 4. 4 kere 2. 8. 8 kere 5 40. Buradan cevap D seçeneğidir. İşaretledik. Geçtik. Güzel. Anlaşılır olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi kenar uzunlukları 36 ve 28 metre olan maşallah dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelerden birer tane olacak şekilde eşit aralıklarla direkler dikilip iki sıra dikenli tel çekilecektir. Dikenli telin metresi 5 TL, bir direğin fiyatı 30 TL. Buna göre bu iş için en az kaç TL gitmeli gibisinden son tarafı kendi Türkçe mealimle arkadaşlar size çevirdim. Şimdi bu soru zor gibi bir soru. Cidden zor ama biraz. Tamam ama ÖSYM'nin ayarı, ÖSYM'nin seveceği bir tip soru. Biraz yer açtık kendimize. Şimdi arkadaşlar bakın burada güzel bir işlem yapalım. Öncelikle bir canlandırma yapalım. Canlandırma bu gibi sorularda bayağı işe yarıyor. Şunu şu şekilde yapalım. Eş gözüksün. Dikdörtgene çevir bakayım. Aferin. Şimdi burası ne olsun? 28 mantıken. Hani daha küçük olmalı ya. 28, 36. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor? Kenar uzunlukları 28, 36. Birincisi tamam. Hadi sen gittin. Şeklinde bahçe vardı. Bahçenin etrafına köşelerle birer tane. Şimdi burada birer tane direk oldu. Bir direk burada, bir direk burada, bir direk burada, bir direk burada. Başlangıcım tamam. Eşit aralıklarla diyor. Şimdi 28'den 36'ya eşit aralıklarla ben direkler dizeceğim. Ve bu iş için en az TL harcamam. Yani harcayabildiğim kadar az lira harcamam gerekiyor. O zaman ben diyorum ki 36 ile 28 benim iki tane kenarım. Ben bu iki kenarın arasına direk ekleyeceğim ve bu direklerin aralarındaki uzaklık her iki, yani yatayda da dikeyde de eşit olacak. Bu ne demek? EBOB. Yani en büyük ortak bölenlerini bulalım. Şimdi 36 dediğim sayı 4 çarpı 9'dur. 4'ü biz 2 çarpı 2, 9'u 3 çarpı 3 diye yazarız. 28 dediğim sayı arkadaşlar 4 çarpı 7'dir. O zaman 2 çarpı 2 çarpı 7 dedim. Şimdi ortaklarına baktım hocam bir tane 2 var. Güzel. Bir tane daha 2 var. Çok güzel. Başka var mı? Yok. Gitti. O zaman oldu 2 kere 2 4. Yani 36 ve 28'in en büyük ortak bölümü neymiş? 4. O zaman ben diyorum ki arkadaşlar şurasının arası 4 santim olmalı. Şuraya bir tane daha direk ekledim de bunun arası da 4 santim olmalı. Çok güzel bak. Bu birinci mantıktı. Tamam. Şimdi öncelikle hani kaç tane direk kullanacağız bunu bulmalıyız. Şimdi bunu bulmak için şöyle yapalım. Dedim ki farz edelim bir tane daha direk ekledim 4. Şurada bir tane daha direk ekledim 4. Şurada arkadaşlar şurada birkaç tane daha direk var. Tamam, onları yazamıyorum şu anda. O araya sakın hocam burada nasıl işte 1, 2, 3, 4, 5 tane direk var da aşağıda daha fazla direk var. Yerim kalmadığı için yazamıyorum. Şimdi burada güzel bir mantık. Her zaman basite indirgeme mantığım vardır. En sevdiğim mantıktır. Şimdi dedim ki uzunluk mesela 4, 4, 8 santim olsaydı ben kaç santim? Direklerim arasındaki mesafe kaç santimdi arkadaşlar benim? 4. O zaman diyorum ki mesela 8'i 4'e böldüğümde kaç verdi? 2. Benim kaç tane direğim var? 3. Ha, demek ki şu. Böldüğün mesela 8'i 4'e böldük. 2 geldi ya. Bunun o zaman nedir? Bir fazlası bizim direk sayımızdır. Tamam mı? Bir fazlası şöyle diyelim artı bir fazlası direk sayımızı veriyormuş. Direk sayısı. Bak bu mantığı yaparsan çok güzel olur. Şimdi burası mesela kaç santim? 28'di. 28'i 4'e böldük. Kaç geldi? 7. 7'nin bir fazlası nedir? 8. O zaman bu kenarda toplam 8 tane direk varmış. Tamam mı? 8 direk burada. 8 tane diyelim. O zaman bu kenarda da kaç tane gelmeli? 8 tane. Bak çok güzel mantıklı. Şimdi geldim yatay. Yatayda benim kaç tane var? 36. O zaman 36'yı kaça böldüm? 4'e. Burası kaçtır? 9. 9 artı 1'den yatayda 10 tane direk kullanmam gerek. Ancak bak şuradaki 2 tane direği. Bir bu, bir de bu. Ben buradaki 2 tane direği alt kenarda ne yaptım? Yan taraflarda kullandığım için orada saydım. O zaman aşağıda bir daha sayabilir miyim? Hayır. 10 tane direğin 2 tanesi gitti. Kaç tane kullanmam gerekiyormuş burada? 8. O zaman burada 8 ise yukarıda da kaç olmalı? 8. Neden 10 değil? Bak onu göstereyim. Şimdi biz buradaki direği ne yaptık? Dikeydeki direkleri hesap ederken kullandık. Buradakini de, buradakini de, buradakini de kullandık. Doğru mu?
O zaman mantıken yatayda kaç tane direk biz fazladan saydık? Fazladan saymadık da önceden saymıştık. 2 tane. Toplam 10 tane direk dikecektim. 2 tanesini saymıştım zaten. 8 tane. Yani benim toplam 32 tane direğim var. Doğru mu? Evet. 32 direk dedim. Şimdi geldim. Arkadaşlar bir tane daha önemli bilgi vardı. Bak 2 sıra dikenli tel çekilecekti. Dikenli telin metresi 5 TL. Şimdi benim yatayım ne kadardı? 36 metreydi. Burası dikeyim kaçtı? 28. O zaman dikdörtgenin çevresini hesaplayalım. 28 artı 36. Bir de 2 ile çarpmam gerekiyordu. Burası 64 çarpı 2 128. Doğru mu? Evet. Şimdi 128 metre toplam ne yapacağım? Tel kullanacağım. Telin fiyatı ne kadarmış? Metresi 5 TL ise 128 metre için 128 çarpı 5 kullanırım. Ancak bu bir sıra tel. Ne yapmam lazım? 2 sıra. O zaman bir sıra daha çektiğim için çevreye bir tur daha dolaşacağımdan 2 ile çarptım. Doğru mu? Bu ücreti. Anladınız mı burayı? Neden arkadaşlar 2 ile çarptık? Bakın bu bir sıra teldi. Ben 2 tane sıra tel istiyorum. O zaman 2 ile çarptım ki 2 sıra tel elde ettim. Unutmayalım, tamam. Bu bir ücretti. Tamam. Bu neyin ücreti? Şimdi bu bulduğumuz telin ücreti. Direğin ücretini de hesaplayalım. Kaç tane direk vardı? 32. Hocam direğin maliyeti ne kadardı? 30. Bayağı da ucuzmuş bu arada. 32 çarpı 30 da bu nedir? Direktir. Tamam. Şimdi güzelce biraz yerlerimizi genişletelim. Güzel güzel yazalım. Şu 128'i bir daha göstereceğim. Arkadaşlar çevre 128 doğru mu? Evet. Şimdi 128 de biz 2 sıra tel çevre çektiğimiz için o zaman çevreyi 2 defa dolaşacağımızdan bir daha 2 ile çarptık. Telin metresi 5 TL olduğu için 5 ile çarptım. Toplam direk sayım 32 idi. Direğin maliyeti 30 TL olduğu için 32 çarpı 30. Tamam. Şimdi geldim. Burası kaç eder? 128 çarpı 5 çarpı 2 10. O zaman 1280 artı 32 çarpı 30'u şöyle hesaplayalım. 30 çarpı 30 900. 2 çarpı 30 60. O zaman 960 geldi. Hızlı hesaplama en sevdiğimdir. 960'ı hemen şurada bir de şunun altına yazıp hesaplayalım. 960 diyelim. 0 0 8 6 14 elde var 1. 9 2 11. Burada 12 oldu 2. Burada elde var 1 vardı. Yine 12'den gelen. Burada ne oldu? 1 artı 1'den 2. 2240. Yani cevabımız Bursa gelmiş oldu. Güzel bir soruydu. <clears throat> Kaliteli bir soruydu. Dağınık yazdıysam arkadaşlar yorumlarda belirtin, tekrardan çözeyim. Soru çözerken ben önemli olan şeydir. Ya işlemi nasıl diyelim? Düzenli bir şekilde çok şey yapmayın. Bu sizde tik oluşturur. Yani üniversitede finallere ya da işte ne diyelim vizelere girerken düzenli yazın ama üniversite sınavında hani TYT AYT kısmında düzenli çok yazmaya özen göstermeyin. Hani hızlıca soruyu nasıl çözebilecek şekilde hız kazanacağınız şekilde yazın. Hani gidin isterseniz direkt şurada 30 çarpı şunu 60. Hemen burada ücreti hesaplayıp alabilirsin. O sana kalmış. Ben biraz hız kazanmak adına o şekilde çözdüğüm için hep bu şekilde bir alışkanlığım olmuş soru çözümlerinde. Dağınık geldiyse yorumlar kısmında belirtirseniz biraz daha sizin için düzeltirim. Evet geldik 9. günü noktaladık arkadaşlar. EBOB EKOK konusunda umarım herhangi bir sıkıntınız kalmamıştır. Elimden geldiğince anlaşılır anlatmaya çalıştım. Bu son 3 tane soruya lütfen dikkatlice bakın. Bir daha dinleyin gerekirse kendiniz de çözmeye çalışın. ÖSYM'de bu gibi sorular gelir. Herhangi anlamadığınız noktalar ya da kampımızda işte eklemek istediğiniz kısımlar olursa arkadaşlar bunları da yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Instagram'dan da bizi takibe alabilirsiniz. Instagram'ımızda kanalımızın adı gibi Ümitlemat'tır. Orada da arkadaşlar dönem içinde eğer okul döneminde müsait bir vakitim olursa çekilişte takipçilerimin arasından sınava hazırlanan öğrenciler varsa rehberlik danışmanlığı almayan öğrenciler için rehberlik danışmanlığı yapacağım. Bu sadece şey değil, profesyonel anlamda değil tabii ki de. Matematik anlamında hani AYT matematik, TYT matematik hakkında işte eksiklerinize göre program yapmayı düşünüyorum. 2 tane öğrenci için müsait olursak duruma göre de 3 tane öğrenci olur. Bunun için de Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki 10. günde rasyonel sayılar konusunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.